Kitabiye. Bakınız, kitabıma bakınız. Bakınız, namazıma bakın, orucuma bakın, zekatıma bakın, tasadduk ettiğim malıma bakın, şu fakirlere yardım ettiğime bakın. Bakınız, sevinecek, sevinçli bir şekilde ehline gidecek Allah Tebareke ve Teala. Gurur duyacak o insan. Tıpkı öğretmen karnesine pek iyi, pek iyi, pek iyi, pek iyi bir çocuğa verdiği zaman o çocuk nasıl sevinir? Anne, baba, şu notlarıma bakınız. İşte bu kitabından sağ tarafından verilenler. Ha umqra'u kitabiye. Gelin bakınız, bakınız. İnni zanantu enni mulaqin hisabiye. Kesinlikle ben buna iman etmişim. Allah Tebareke ve Teala dünyada imanımı zayi etmeyecektir der. Allahu Ekber. Zaten inanmıştım. Rabbim beni zayi etmeyecektir. İnni mulaqin hisabiye. Elbette bunlardan sorulacaktım. Ondan dolayı ben hazırlıklı gelmiştim diyecek o kişi. Peki bunun mükafatı var. Mükafatı nedir ya Rabbi?
فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ.
Allahu Ekber. Cennet onlardan razıdır. Hoşnut edildiği bir hayat vardır orada. Cennet. Cennet. Öyle cennette nehirler var ki sütten beyaz, baldan tatlıdır, altından ırmaklar akan cennetlere girin Allah Tebareke ve Teala der.
Fi cennetin âniye.
Allahu Ekber. Yüksek cennetlerde nimetlenecek. Orada ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği nimetler hazırlamış Allah Tebareke ve Teala. Allahu Ekber. Altından ırmak akan cennetlere girin Allah diyecek. Sütten beyaz, baldan daha tatlı nehirler vardır orada.
Kutufuha daniye.
O cennetin meyveleri böyle sarkmış vaziyette şöyle sadece kopar. Rabbim bizlere cennete girenlerden eylesin ve bu nimetlerden istifade edenlerden eylesin ya Rabbi. İşte Allah diyor ki
Kulu veşrabu heniyen bima esleftum fil eyyamil haliye.
İmanınızdan dolayı ve dünyada yapmış olduğun amellerinden dolayı girin cennetime ey kulum. Girin cennetime, sizlere afiyet olsun. Hoş geldiniz ey kullarım.
Ödhuluha biselam.
ذلك يوم الخلود.
Girin cennetime. Selametle girin. Siz burada ebedi bir şekilde kalacaksınız.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Diledikleri ne varsa, arzu ettikleri ne varsa hepsi orada mevcuttur. وَلَدَيْنَا الْمَزِيدِ, orada mezidden kasıt cennette Yüce Allah'ı görmektir. Biz bunu geleceğiz inşallah. Alacağız.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Yani imandan dolayı işte girin. Ve abilerim burada torpil yok ha. Torpil yok. Dünyada amel yaparsan bunları elde edersin. Çünkü Allah Resulü ne diyor? Dünya mazra'atel ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Torpil yok. Yaparsan orada kazanırsın. Ya Resul bile kızına, kızım Fatıma, babanın peygamberliğine güvenme. Allah bana izin vermezse sana şefaat edemem diyen bir peygamberin ümmetiyiz biz ya. Evet. Kendi kulluk görevini dünyada yap diyor kızına. Ondan dolayı dünya mazra'atul ahire. Hakkıyla Allah'ın emretmiş olduğu şekilde ve Resulullah'ın göstermiş olduğu şekilde iman edersen bunları elde edersin. İsyan edersen cehennemi boylarsın ve gümbürtüye gidersin. Bu. Evet. La ilahe illallah. Şimdi hani bu hakkıyla Allah'a kulluk eden kimsenin nimetlerini zikrettik. Şimdi sol tarafından verildiği zaman ne cezayla karşı karşıya kalacağını alalım.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه.
Allahu Ekber.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه.
ثُمَّ فِي سِلْسِلَةٍ ذَرْعُهَا سَبْعُونَ ذِرَاعًا فَاسْلُكُوهُ. Niye ya Rabbi? İnnehu kâne lâ yu'minu billâhil azîm. Bu ayetleri fazla uzatmayalım. Yarın inşallah bunları alıp ve bu şekilde bu dersimizle beraber bunları birleştiririz Allah'ın izniyle. Çünkü daha sure çoktur. O zaman biz bunu ne yapacağız? İkiye bölmüş olacağız. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Vallahu a'lem ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Bismillah.